Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Euro 2020 A grubu 2. hafta toplu sonuçlara ve puan durumuna ve fikstüre bu videoda beraber bakacağız. Milli takımımız yine mağlup oldu. Bu sefer Galler'e 2-0 yenildi. Önce puan durumuna bakalım. İtalya 2 maçında kazandı. 6 puan ve 6 averajla lider. İkinci Galler 4 puanı bulunuyor. 2 artı 2 averajı var. İsviçre'nin eksi 3 averajı var. Puanı 1. Türkiye yani milli takımımızın herhangi bir golü yok. 5 gol yedi. Eksi 5 averajı ve 0 puanı bulunmakta. İkinci maçlarda Türkiye 0, Galler 2, İtalya 3, İsviçre 0. Üçüncü maçlar 20 Haziran'da oynanacak. İsviçre, Türkiye ve İtalya Galler mücadeleleri sergilenecek. Artık son maçta artık mucizelere kaldı diyebiliriz. Gerçekten çok zor çünkü en iyi 4 grup üçüncüsü son 16 turuna yükseleceği için rakip de İsviçre olduğu için oyun da pek tatmin etmediği için artık turnuvanın bizim için formalite icabına döndüğünü, artık kapandığını söyleyebiliriz. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.